Mao Zedong, doğumu bin sekiz yüz doksan üç, ölümü bin dokuz yüz yetmiş altı. Mao Zedong, Çin'de Komünist Parti'yi iktidara taşıdı ve bu kalabalık nüfuslu milletin kayda değer ve uzun soluklu değişiminde yirmi yedi yıl boyunca başı çekti. Mao, bin sekiz yüz doksan üçte Hunan eyaletindeki Shaoshan kasabasında hali vakti yerinde bir çiftçinin oğlu olarak dünyaya geldi. bin dokuz yüz on birde Mao on sekiz yaşındayken Çin'i on yedinci yüzyıldan beri yönetmekte olan ve artık çöküş dönemini yaşayan Qing Hanedanı'na karşı bir isyan baş gösterdi. Birkaç ay içinde imparatorluk hükümeti devrildi ve cumhuriyet ilan edildi. Ne yazık ki devrim liderleri Çin'de istikrarlı ve bütünlük içinde bir hükümet kuramadılar ve devrim uzun süren bir istikrarsızlık ve bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar süren iç savaş döneminin başlangıcı oldu. Gençlik yıllarında Mao'nun siyasal görüşü giderek daha fazla sola kaymış ve bin dokuz yüz yirmilerde tescilli bir Marksist olmuştu. bin dokuz yüz yirmi birde Çin Komünist Partisi'ni kuran on iki kişiden biriydi. Partinin tepe yönetimine tırmanışı biraz yavaştı ve ancak bin dokuz yüz otuz beş yılında parti lideri olabildi. Bu arada Çin Komünist Partisi iktidara doğru uzun, yavaş ilerlenen ve oldukça değişken bir yola koyulmuştu. Parti bin dokuz yüz yirmi yedi ve bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında ciddi başarısızlıklara uğradı ama bunlara rağmen ayakta kalmayı başardı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Mao başa geçtikten sonra partinin gücü istikrarlı bir şekilde arttı. bin dokuz yüz kırk yedide Chiang Kai-shek başkanlığındaki milliyetçi hükümetle kıyasıya bir savaşa artık hazırdı. bin dokuz yüz kırk dokuzda parti güçleri zafer kazandı ve komünistler Çin anakarası üzerinde egemenliği ele geçirdiler. Mao'nun Komünist Parti'nin başkanı olarak yönetimine getirildiği Çin, geçen otuz sekiz yılın büyük bölümünde savaşlarla paramparça edilmişti. Çin, büyük kısmı okuma yazma bilmeyen köylülerden oluşan, geleneklerle eli kolu bağlanmış, kaynayan nüfusuyla sefalet içinde ve az gelişmiş bir ülkeydi. Mao ise elli altı yaşındaydı ve hayatının büyük bölümünü geride bırakmış gibi görünüyordu. Ama Mao'nun en etkili olacağı dönem daha yeni başlıyordu ve bin dokuz yüz yetmiş altıda ölümüne kadar izlediği politikayla Çin'de bir dönüşüm yarattı. Bu dönüşümün bir yönü ülkede görülen genel bir modernleşmeydi. Özelde ise hızlı bir endüstrileşmenin yanı sıra halk sağlığı ve eğitimi konusunda büyük ilerlemeler vardı. Bunlar sahip oldukları öneme karşın aynı dönemde oldukça fazla sayıda başka ülkede de yaşanan türde gelişmelerdir ve tek başlarına Mao'nun bu listede yer almasını haklı çıkarmaya yetmeyeceklerdir. Mao hükümetinin yaptığı ikinci iş, Çin'in ekonomi sistemini kapitalizmden sosyalizme dönüştürmesidir.
Ancak Mao'nun ölümünden birkaç yıl sonra yerine geçen Deng Xiaoping serbest pazar ekonomisinin bazı yönlerini Çin'de tekrar uygulamaya başlamıştır. Bu sürecin nereye varacağını henüz bilemiyoruz. Ama önümüzdeki beş on yıl içinde Çin sosyalizmden vazgeçerek yeniden kapitalist bir ülke haline geleceğe benzemektedir. Dolayısıyla Mao'nun ekonomi politikası da bir zaman olduğundan çok daha az önemliymiş gibi görünmektedir. Mao, işin başında şehirlerdeki sanayi çalışanlarının Komünist Parti'nin en sağlam desteğini oluşturacaklarına inanıyordu. Bu düşünce Marx'ın fikirleriyle de uyumluydu. Ancak bin dokuz yüz yirmi beşlerde Mao en azından Çin'de esas desteğin köylülerden geleceği sonucuna vardı. Bu düşünce doğrultusunda hareket etti. Milliyetçilerle uzun savaşımı sırasında dayandığı güç her zaman köylüler oldu. Bu fikir devletin başı olduğu yıllarda da geçerliliğini korudu. Örneğin Rusya'da Stalin endüstriyel gelişmenin üzerinde dururken Mao tarım ve kırsal kesimde gelişmeye genelde daha çok önem verdi. Yine de Mao'nun önderliğinde Çin'in endüstriyel üretimi de belirgin bir artış gösterdi. Siyasal olarak ise Mao tamamen totaliter bir sistem kurdu. Ülkesinin insanlarından en az yirmi milyonu, ki bu sayının otuz milyon ya da daha da fazla olması da mümkündür, Mao rejiminin ellerinde ölümle yüz yüze geldiler. Böylece Mao'nun iktidarı dünya tarihinin belki de en kanlı dönemi haline geldi. Bu şeref konusunda Mao'ya sadece Hitler, Stalin ya da Cengiz Han meydan okuyabilir. Mao'nun ölümünden sonra bir takım özgürleşme hareketleri görülmekle birlikte Çin'in demokrasi kazanması yönündeki girişimler Deng Xiaoping tarafından bazen bin dokuz yüz seksen dokuz Haziran'ında Pekin'deki Tiananmen Meydanı olaylarında yaşananlar gibi vahşice bastırıldı. Komünist hükümetin siyasetini belirleyen elbette tek başına Mao değildi. Stalin'in Sovyetlerde yaptığı türden bir tek adam yönetimini hiçbir zaman denemedi. Yine de bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında Çin hükümetinin en önemli kişiliği olduğu da açıktır. Sadece Mao'nun sorumluluğunda gibi görünen tek proje bin dokuz yüz ellilerin sonlarında ortaya çıkan Büyük Atılım'dır. Birçok gözlemci, kırsal kesimlerde yürütülebilecek küçük ölçekli ve yoğun emekli üretim sistemlerini de içine alan bu projenin bir başarısızlık olduğunu düşünmektedir. Zaten zaman içinde terk edilmiştir. Mao'nun diğer Çinli liderlerin karşı çıkmasına rağmen desteklediği bir başka proje de bin dokuz yüz altmışların sonlarındaki Büyük Proleter Kültür Devrimi'dir. Bu büyük bir kalkışmaydı. Bir anlamda Mao ve yandaşlarıyla kökleşmiş Komünist Parti bürokrasisi arasında bir iç savaştı.
Mao'nun büyük atılım başladığında altmışlı yaşlarının ortalarında, kültür devrimi sırasında ise yetmişini çoktan geçmiş olduğu, siyasetinde köklü bir değişiklik yaparak Birleşik Devletler ile barışma girişiminde bulunduğunda ise neredeyse seksenine varmış bulunduğu da kaydedilmesi gereken ilginç noktalardır. Mao hayattayken Shi Huangdi kadar önemli bir kişilik haline gelecek gibi görünüyordu. Her ikisi de Çinliydi. Her ikisi de ülkelerinde meydana gelen kökten değişimlerin mimarıydı. Fakat Mao'nun etkisi hızla azalıyormuş gibi görünürken, Shi Huangdi'nin Çin üzerinde bırakmış olduğu etki yirmi iki yüzyıldır sürmektedir. Mao'yu onun gibi yirminci yüzyılda yaşamış Lenin ile karşılaştırmak daha uygun görünüyor. Tıpkı Mao'nun Çin'de Marksizmi kuran lider olması gibi Lenin de aynı sistemi Rusya'da yerleştiren kişiydi. İlk bakışta Mao daha önemliymiş gibi görünmektedir. Ne de olsa Çin'in nüfusu Sovyetler Birliği'nin üç mislidir. Ama Lenin Mao'dan önce gelip ona örnek olmuş ve Mao'nun düşüncelerini etkilemiştir. Dahası Lenin dünyadaki ilk komünist devleti kurarak dünya çapında bir etki yaratmıştır. Bu etki Mao'nun kendi ülkesi dışında yaratmış olduğu etkiden çok büyüktür. Bu göz önünde bulundurulursa Mao'nun Lenin'e göre daha alt sıralarda yer alması gerekir gibi görünüyor.